Merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün dijital zaman saat ayarı nasıl yapılır? Otomatik moddan manuel moda nasıl alınır? Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle yapmanız gereken şurada yazan auto'yu manuel moda almalısınız. Sizin sisteminizde C1'de mi kayıtlı, C2'de mi kayıtlı bilmiyorum. Bizimki C2'de kayıtlı olduğu için ok işaretine basılı tutuyorum. Sonra C1'e de basılı tutalım. Tekrar C2'ye basılı tuttuğumda şimdi manuel mod devreye girdi. Bizim aydınlatmalarımız yandı. Şu şekilde göstereyim. Pardon. Evet, aydınlatmalarımız yanıyor şu anda. Tekrar bu moddan çıkmak için aynı şekilde basılı tutuyorsunuz. Evet, şu an auto manuelde. Bunu pardon, tekrar auto manuele. Evet, şu an otomatik moda geçmiş durumda. Şimdi zaman ayarı nasıl yapılır? Set düğmesine basılı tutuyorsunuz. Program diyor. Programa giriyorsunuz. P1 dolu, düzelt diyor. C2. Şimdi sizde burada gün batımı olarak yazıyorsa bunu çekme zamanı olarak ayarlamalısınız. İçine giriyorsunuz. Burada kapanış saatini ayarlıyorsunuz. Ben şimdi örnek 17.40 olarak ayarlayayım. Her gün, evet. Şimdi bırakma zamanı da sizde gün batımı olarak çıkabilir. Bunu da bırakma zamanı olarak şurada yön tuşları var. Bu yön tuşlarıyla bırakma zamanına gelebilirsiniz. Tekrar sete basıyorsunuz. Bunu da bu şekilde ayarlayalım. Onayla, hayır, evet diyoruz. Onayladık. Şimdi daha bitmedi. ESC tuşuyla çıkış yapıyoruz. En son kaydet diyor. Kaydetmek için evet bastığımızda kaydetmiş oluyor. Hepsi bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.